Merhaba, hadi gelin bugün hep birlikte ilginç bir düşünce deneyine dalalım. Şöyle bir hayal edelim. Eğer ünlü yazar Anton Çehov bugünün modern Türkiye'si hakkında bir tiyatro oyunu yazsaydı sahnede ne görürdük? İşte şimdi o perdeyi aralıyoruz. Bakalım bu sahnede bizi kimler ve neler bekliyor?
İşte bütün meselenin düğümlendiği yer tam da burası. Bu cümle oyunumuzun anahtarı aslında. Herkesin dilinde olan ama kimsenin tam olarak çözemediği o büyük paradoks. Birazdan tanışacağımız bütün karakterler aslında bu cümlenin etrafında dönüp duruyor.
Ve oyunumuz başlıyor. Unutmayın, bu sahnede mekan zamansız. Yani dün de olabilirdi, yarın da olabilir. Sorunlar ise hepimizin çok yakından bildiği kadar güncel.
Şöyle bir bakalım sahneye. Ne görüyoruz? Mekan. Hani o meşhur potansiyeli çok yüksek denilen ama bir türlü o potansiyele ulaşamayan şehirlerden biri. Zaman belirsiz çünkü dünle bugün arasında, hatta yarınla bugün arasında pek bir fark yok gibi. Dekorda değişen tek bir şey var, o da sürekli artan fiyat etiketleri. Aynı ev, aynı dertler, sadece yeni bir zam. Bu sıkışmışlık hissi çok tanıdık, değil mi?
Sıra geldi oyuncularımıza. Bakalım bu Çehovari sahnede kimler var, kimler yok. Her biri aslında toplumun farklı bir köşesinden hepimizin tanıdığı birilerini temsil ediyor.
Ve işte sahneye ilk karakterimiz geliyor. Vanya dayı. O bir türlü gerçekleşmemiş hayallerin ve sisteme karşı birikmiş o sessiz öfkenin adeta vücut bulmuş hali.
Peki Vanya'yı olduğu yere bağlayan ne? Yani neden bir yere gidemiyor? 20 yıldır süren bir rutin, tek bir sınavla kaçtığına inandığı o büyük fırsat ve tabii ki dilinden hiç düşürmediği o meşhur yurt dışı hayali. Ama onu asıl tutan şey evi, sorumlulukları ve asla gelmeyen o doğru zaman beklentisi.
Ve bu da onun kilit cümlesi. Kendi eylemsizliğini meşrulaştırmak için kullandığı o sihirli kalkan. Bu sözle aslında hem kendine hem de etrafındakilere şunu diyor. Gitmek istiyorum ama gidemiyorum çünkü ben sorumluluk sahibiyim.
Vanya'dan sonra sahneye Sonya giriyor. Sonya, o olmasaydı muhtemelen bütün bu düzenin ayakta kalamayacağı, her şeyi sırtlayan o sessiz, fedakar karakter.
İşte en kritik nokta da tam olarak bu. Sonya'nın ilk bakışta çok takdir edilesi görünen bu sabrı, bu şikayet etmeme hali, farkında olmadan mevcut düzenin olduğu gibi devam etmesini sağlıyor. Yani onun o sonsuz sabrı aslında değişimin önündeki en büyük engellerden birine dönüşüyor. Ve işte Sonya'nın en tehlikeli repliği de bu. Kulağa umut dolu gibi geliyor, değil mi? Ama aslında kolektif bir eylemsizliği, bir ataleti besliyor. Bu cümleyle her şey bir sonraki aya, bir sonraki yıla, bir sonraki inşallaha ertelenmiş oluyor.
Ve şimdi sahneye ağırlığıyla giren bir figür var. Profesör. Herkesin saygı duyduğu, bir şeyleri değiştirmesini beklediği ama bu beklentiyle aslında herkesin kendi hayatını ertelemesine neden olan o önemli şahsiyet.
Buradaki ironi çok net, değil mi? İtibarı o kadar büyük ki herkes ona hocam diyor ama somut olarak ne yaptığını, ne ürettiğini kimse bilmiyor. En ilginci de ne? Herkesin bir kurtarıcı gibi gördüğü profesör bile içinde bulunduğu durumdan zerre kadar memnun değil.
Şimdi de Astrov'u tanıyalım. Hani her ortamda doğruları söyleyen, bağıran çağıran ama sesini bir türlü duyuramayan o öfkeli idealist var ya, işte o, Astrov.
Astrov'un yaşadığı tam bir kısır döngü. Yani düşünsenize, adam sonuna kadar haklı, her şeyi görüyor, bu iş böyle gitmez diye haykırıyor, sosyal medyada uzun uzun yazıyor, sonuç 10 beğeni. Ve bu ilgisizlik onun o haklı öfkesini daha da alevlendirmekten başka hiçbir işe yaramıyor.
Ve son olarak sahneye Moşa geliyor. Moşa, içindeki o derin mutsuzluğu ve hayal kırıklığını zekice espriler ve alaycılıkla gizlemeye çalışan karakterimiz.
İşte bu onun kalkanı, savunma mekanizması. Ama işin acı tarafı ne biliyor musunuz? Aslında her şeyi belki de herkesten çok daha fazla ciddiye alıyor. Bu cümle onun içindeki kırılganlığı saklamak için kullandığı bir zırhtan başka bir şey değil.
Evet, kadro tamam. Bütün oyuncularımız sahnede. Şimdi gelelim oyunun en can alıcı kısmına, yani zirve noktasına. Ama unutmayın, bu oyunda zirve noktası bir şeylerin olmasıyla değil, inatla olmamasıyla tanımlanıyor.
Bu döngüyü hepimiz çok iyi biliyoruz, değil mi? Biri çıkıyor, çok sinirleniyor, bunu sosyal medyada dile getiriyor. Bir anlığına herkes bir umuda kapılıyor. Hah, bu sefer bir şey olacak galiba diye bekliyor ve hiçbir şey olmuyor. O büyük öfke bir anda buharlaşıp gidiyor ve ertesi gün herkes sanki dün hiçbir şey yaşanmamış gibi hayatına devam ediyor.
Peki bütün bu ertelenmişlik hali, bu sıkışmışlık en çok nereyi vuruyor? Elbette en özel alanımızı, aşkı ve ilişkileri.
Türkiye'de Çehovvari aşkın tanımı tam olarak bu işte. Mesele büyük kavgalar, ihanetler falan değil. Sorun tamamen bir takvim sorunu. Hani şu cümleler, şimdi sırası değil, önce şu işimi bir yoluna koyayım. Hele bir ekonomi düzelsin de bakarız. Duygular var, aşk var ama her şey sürekli o hiç gelmeyen doğru zamanı bekliyor.
Peki, tüm bu tabloya baktıktan sonra Çehov'un bu kolektif durum için koyacağı nihai teşhis ne olurdu sizce? Gelin oyunun sonuna, yani karara bakalım.
İşte bütün bu anlatının özeti aslında bu tabloda saklı. Biz sorunu hep dışarıda arıyoruz. Ülkede, sistemde, başkalarında. Ama ya asıl sorun bizim o gizli, kolektif anlaşmamızsa? Yani hepimiz değişim istiyoruz evet ama ne zaman? Yarın, belki öbür gün ama kesinlikle bugün değil.
Ve final. Belki de hepimizin ruh halini özetleyen o can alıcı cümle, biz burada yaşarız ama başka bir hayat hayal ederiz. İşte bu. Yaşadığımız hayatla hayal ettiğimiz hayat arasındaki o hiç kapanmayan makas. Bu cümlenin üzerinde biraz düşünmeye değer, değil mi?